Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Yepyeni bir parkurumuz var bugün. Kaygan boru parkuru. Yollarda parkurumuzda tamamen borular var ama bunlar kaygan arkadaşlar. Yani kayıp aşağı düşüp diskalifiye olabilirsiniz. Yeni seriyi umarım beğenirsiniz ve bugün ise tam 110 beygirlik arabalar var. Evet, 110 beygirlik bu güzel arabalarımızla yeni seride bakalım neler yapacağız. Arabalara yakından bakacağız. Daha sonra favori arabanızı yorumlara yazarsınız. Batman yine tabii ki her zamanki gibi hiltiyle yerleri kazmaya devam ediyor. Hyundai Accent Era'yı kullanacak bugün. 110 beygirlik bu güzel arabamız. Yanında Ford Focus var. Demir Adam'ın değil, ben kullanacağım bunu. Demir Adam'a kırmızıyı vermedim bugün. Demir Adam bugün sarı Renault Fluence'ı kullanacak. 110 beygirlik bu güzel arabayı bakalım bugün neler yapacak göreceğiz arkadaşlar. Burada Skoda'nın Octavia modelini görüyorsunuz. Kaptan kullanacak tabii ki. Dans ediyor. Baldi arabanın fotoğraflarını çekiyor. Volkswagen Golf arkadaşlar 110 beygir ve Recep abi ise Citroen C5'i kullanacak. Gerçekten güzel arabalar var. 110 beygirlik bu güzel arabalarla yeni seride, yeni parkurda, kaygan boru parkurunda bakalım neler yapacağız. O zaman ilk zaman kaybetmeyelim. İlk olarak kimle başlayalım? Ve Batman başlıyor tabii ki. Hyundai Accent Era arkadaşlar 110 beygirlik bu arabamızla kaygan boru parkurunda bakalım neler yapacağız. Borulara dikkat edin arkadaşlar. Arabalarımız kayacak ama böyle aşırı bir buzun üstüne kayma gibi bir şey beklemeyin tabi. Ama kaygan bir boru olduğunda unutmayın. Rahat bir şekilde gidemeyecekler. Haberiniz olsun. Ve şimdilik başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Hyundai Accent Era şu an için hafif hafif kaydığını görebiliyorsunuz değil mi? Yani araba kayacak arkadaşlar. Ama bütün arabalarda kayar mı onu bilmiyorum. Ağır arabalar biraz daha zor kayar. Haberiniz olsun. Şu an için Hyundai Accent'i görüyorsunuz. Düz gidemiyor arkadaşlar. Hafif hafif sol sağ yaparak kayarak gidiyor gördüğünüz gibi. Lastik izlerinden anlayabilirsiniz kaydığını. Şu an için devam ediyor. Çok dikkatli olması lazım. Kaygan boru parkurunda bugün 110 beygirlik arabalar ile yarışıyoruz. Yola bakın. Çok güzel değil mi? Gerçekten güzel gözüküyor. Şöyle baktığınız zaman bir yukarı bir aşağı. Gerçekten çok iyi. Buraya geçtik. Sakin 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 sakin. Abi kaygan yollarda hızlı gitmemek lazım. Kaza yaparsınız. Şu an için Hyundai Accent Era son atlayışını yapacak. Kaygan boru parkurunu muhteşem bir şekilde bitirdi Hyundai Accent Era. Gerçekten başarılıydı. Bu parkuru biraz daha zorlaştıracağım arkadaşlar, eğer rahat bitirirlerse. Ama çok fazla diskalifiye olun olursa zorlaştırmam, böyle devam ederiz. Şimdi kaptanla gidebiliriz. Skoda Octavia karşınızda. 110 beygir arkadaşlar, bakın az değil. 110 beygirlik normal bir standart Araba gücü yani 110 yeter yani. Daha fazlası da olur ama 110 ortalama bir şeydir. Bakalım göreceğiz. Skoda Octavia bugün neler yapacak arkadaşlar. 110 beygirlik arabamız. Allah. Bu daha şimdiden kaymaya başladı. Allah Allah Allah, kaygan boru parkurunda dikkat olmak lazım. Bu araba şimdiden kaymaya başladıysa ileride ne olur çok merak ediyorum. Vallahi bu araba aşağı düşer söyleyeyim arkadaşlar. Çok fazla. Bakın boruların parlaklığını görüyorsunuz değil mi? Kayganlığını oradan anlayın. Yani parlıyor, kay diyor resmen. Kaydıracağım seni diyor. Şu an görüyorsunuz. Dur yavaş, burası biraz tehlikeli. Yavaş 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 yavaş. Sakin sakin sakin. Güzel geçtik ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok, devam ediyor. Şu an için Skoda Octavia'yı izliyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel arabamız. Bakalım bugün performansını nasıl gösterecek bizlere? Sakin ol, tamam, güzel geçtik. Devam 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 devam. Kaptan önüne bak. Önüne bak kaptan, son inişler geliyor artık, parkurun neredeyse sonuna geldik demiyorum, zaten sonuna geldik. Skoda Octavia 110 beygir gerçekten çok iyiydi. Hyundai Accent Era'dan sonra Skoda Octavia'da bugün başarılı oldu. Gerçekten güzel performanslar görmeye başladık. 2'de 2 çok iyi. Hadi şimdi devam edelim. Karşınızda Baldi var. <laughs> Baldi hadi bin arabana. Volkswagen Golf arkadaşlar, güzel bir araba. 110 beygir. Yani yeter. Güzel bir araba. Bakalım Baldi bugün neler yapacak. Merakla bekliyorum Baldi'nin performansını da. Çünkü Baldi her zaman biliyorsunuz parkurları bitirmeye yönelik yarışır. Bitirir her zaman da. Çok az diskalifiye olmuştur. Bakalım bugün neler yapacak. Baldi sakin ol. Bak burası kaygan borular var. Aşağı düşersin. Aman sakin. Biraz zorlanıyor mu? Araba kaymaya başladı arkadaşlar. Araba kaymaya başladı. Aman aman, kalma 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 kalma. O burada bak aralarında boşluklar var. Bak boruların arasında boşluklar vardı. Şimdi tekrar daraldı. Devam devam devam. Güzel bir şekilde, güzel bir şekilde şu an için Baldi devam ediyor performansına. Aman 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 aman, sakin. Sağ tarafa doğru. Dönüş güzel. Buradan geçtik. Tekrardan yukarı. Gayet iyi. Gayet iyi Baldi. Abi aşağı niye düşüyorsun? Abi işte bak tekerler kaydığı zaman direksiyon da artık hiçbir anlam ifade etmez. Dönderseniz de direkt kayarsınız gittiğiniz yere doğru. Ve Baldi de aynen öyle oldu. Direkt diskalifiye oldu. Volkswagen Golf maalesef diskalifiye. Baldi okyanusun dibine doğru arabasını izlemeye devam etsin. Biz de Recep abiyle tekrar parkura devam edelim. Citroen C5 arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir araç. Bakalım bugün Citroen C5 ile Recep abi neler yapacak arkadaşlar. Recep abiye güveniyoruz değil mi? Hadi bakalım Recep abi, göster gücünü. Göster gücünü abi. Şu an için yukarı doğru minik minik tırmanışlar Recep abiden geliyor mu? <laughs> Biraz kaydırıyor. Recep abi ne oluyor?
Aman Recep abi, aman abi, sakin, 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 devam, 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 devam. Güzel, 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 gayet iyi arkadaşlar. Bir problem gözükmüyor ama arabanın biraz fazla kaydığını sanırım görebiliyorsunuz. Buradan geçelim. Recep abi sakin ol, buradan aşağı düşme. Aman ha, aman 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 aman. Güzel bir geçiş. Devam devam devam. Abi çok iyi gidiyor. Recep abi gerçekten başarılı gidiyor şu an gördüğünüz gibi. Ve bu parkur gerçekten efsane oldu bakın. Bir yukarı bir aşağı. Bayağı bir eğlenceli olduğunu söylemeliyim sizlere. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Recep abi dikkat et. Son atlayış gelecek. Citroen C5'i izliyorsunuz şu an için 110 beygirlik arabalarımızdan Citroen C5. Çok iyi be. Gerçekten çok iyi. Şu ana kadar 3. başarı geldi. Hyundai Accent Era, Skoda Octavia ve Citroen C5. 3 araba bugün başarılıydı. Bir de diskalifiyemiz var maalesef. O da suyun dibinde biliyorsunuz arkadaşlar. Şu ana kadar 3 başarı 1 başarısızlık ama daha yarışacak 2 arabamız var. Hadi bir beni izleyin. Bir ben yarışayım arkadaşlar. En sona kalmak istemiyorum. Bir Ford Focus'un gücünü göstermem lazım sizlere. İyi bir performansla kaygan boru parkurunu yeni seride başarılı olmalıyım. Umarım bitirebilirim. Hazır mıyız? Focusçular, Fordçular, hadi bakalım başlıyoruz. Şu an için güzel bir şekilde başladım. Çok dikkatli olmam lazım. Yolların kayganlığı sıkıntı olabilir bana arkadaşlar. O yüzden dikkat etmem lazım ama şu ana kadar abi lastikleri yeni almıştım. Herhalde onun etkisiyle çok fazla kaymıyor derken birazcık kaymaya başladık. Dikkat. Kontrollü gitmem lazım. Aman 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 aman. Sakin. Sakin, tamam, acele yok. <laughs> Aceleye gerek yok. Acele gerek yok. Buradan geçiş oldukça başarılı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şu ana kadar her şey yolunda. Güzel bir şekilde devam ediyorum. Dikkat etmem lazım sadece. Buralar biraz sıkıntı olabilir. Aşağı doğru giderken kayarsanız arabayı kontrol edemezsiniz. Baldi gibi diskalifiye olabilirsiniz. Ama şu anda gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde gidiyorum. Ve son rampaya geldik. Focus. Çok iyi bir şekilde az kaydı hem de Focus gördüğünüz gibi. Çok fazla kaydırmadı farkındaysanız. Yani normal bir şekilde kaygan borular Focus'a işlemedi resmen. Gayet iyiydi. 4 araba başarılı oldu. Hadi son arabayı izleyelim artık. Demir Adam'ı izleyeceğiz. Renault Fluence'i kullanacak Demir Adam bugün arkadaşlar. Bu güzel arabayla. Bakalım bugün neler yapacak. Hazırsanız başlayalım. Böyle görün bir Fluence'i sarı renkte gerçekten çok güzel yakışıyor arkadaşlar Fluence'e. Ama normal hayatta ben sarı rengini hiç görmedim. Ama güzel duruyormuş. Gerçi nasıl görmeyeceğiz? Taksiler sarı renk değil mi arkadaşlar? Evet, sarı renk. O yüzden gördük. Tamam, hadi bakalım. Şu an için devam ediyor. Ama birazcık hafif hafif hatta zorlanmalar gördüm ama toparladı. Sıkıntı yok. Renault Fluence devam ediyor performansına. 110 beygirlik bu güzel arabamız. Bakalım bugün parkuru bitirebilecek mi? Hadi bakalım. Buradan geçiş gayet başarılı. Yukarı doğru. Güzel.
Devam devam devam. Burayı geçtik. Gayet başarılı. Devam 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 devam. Gayet iyi. Mükemmelsin Renault Fluence. Gerçekten çok iyi gidiyor. Ya Baldi de bitirse var ya herkes bitirmiş olacaktı. Baldi'nin yüzünden parkurun kalitesi gitti. Resmen bir diskalifiye geldi ve Fluence gücü. Ama şunu söyleyeyim. Bu parkur biraz daha düzenlenmesi gerekiyor. Biraz zorlaştıracağım arkadaşlar bu parkuru. Zorlaşması lazım. Biraz daha zorlanmaları lazım kahramanlarımızın. Kayganlık seviyesini de arttıracağım. Hem de aynı zamanda da parkuru biraz zorlaştıracağım. Haberiniz olsun. Ve şu an gördüğünüz gibi 5 tane arabamız: Hyundai Accent Era, Skoda Octavia, Citroen C5, Ford Focus ve Renault Fluence. 5 araba mükemmel bir seride, yeni parkurda, kaygan boru parkurunda başarılı oldu. Gerçekten performansları beğendim. Baldi de suyun dibinde. <laughs> Bitiremedi arkadaşlar. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.